Merhaba dostlar, Yapay Zeka 101 serisinde kaldığımız yerden devam edeceğimizi duyurmak istiyorum bu video vesilesiyle, aracılığıyla. Malumunuz bir 101 serisi, Yapay Zeka 101 serisi başlatmıştım. Yaklaşık olarak en son videomu da 7 ay önce yüklemişim kanalıma ve aradan geçen 7 ay içerisinde iş yoğunluğum ve farklı sebeplerden dolayı devam edemedim. Bu süreç zarfında önce işte bir tanıtım videosu, bir yol haritası, temel kavramlar, tarihsel gelişim şeklinde bir video silsilesi çekip kanalıma yüklemiştim. Bir sonraki aşamada artık bu işin tekniğine gireceğimiz ve mutfağına gireceğimiz belki de programlama dilinin kullanımı olacak. Biliyorsunuz AI araçları, AI projelerinde Python programlama dili kullanılıyor. Farklı diller de kullanılıyor ama burada best practice veya endüstri standardı Python programlama dili. Python çok yönlü bir dil, çok yüksek seviye ve yazımı kolay bir dil. Python'ı kullanarak bir web uygulaması yazabilirsiniz veya bir kütüphane geliştirebilirsiniz. Hatta bir oyun yazabilirsiniz. Bu kadar geniş yelpazede size hizmet verebilen bir dil. Aynı zamanda az önce de bahsettiğim üzere gerçekten yazımı çok çok kolay bir dil. Bu videonun bir sonraki aşamasında da artık Python programlama dilini kullanmaya başlayacağız dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.